Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı... <laughs> Bu ne?
Mükemmel.
Motor içeri girdi. <laughs> Bir giriş yapamadık ya, dur bir daha. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte TikTokçuların TikTok'a çıkarmak için yaptığı vuruşları deneyeceğiz. Birçok e, bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Allah'ım sabır ver.
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün TikTokçuların TikTok'a çıkarmak için yapmış olduğu vuruşları deneyeceğiz. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız videomuza like atmayalım. Atmayalım <laughs> atın. Şimdi videoya geçiş yapalım. Ya ama bunu uçamadım lan. Kuş gibi oldum.
Yeter lan yeter!
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte TikTokçuların TikTok'a çıkarmak için attığı vuruşları yapmaya çalışacağız. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi vuruşumuza geçiş yapalım. Tamam. Bu basit olan kanka işte. Benim uçmam lazım. Bir daha kalk. Kalk bir daha.
Havadan gelmedin mi?
Havadan geldim ama kalk bir daha.
Atlamayı unutuyor ya.
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte TikTokçuların TikTok'a ekmek çıkarmak için yapmış olduğu vuruşları deneyeceğiz. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçişimizi... Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte TikToker'ların TikTok için yaptığı vuruşları deneyeceğiz. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız vuruşumuza geçişimizi yapalım.
Aleyküm selam, sorup dururlar diyorum tamam ben.
Tamam oldu, uy, tamam. Tamam oldu oldu oldu.
Dur dur, aynısını ben doğa çekiyorum.
Oğlum, Gel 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 çek, gel bekliyorum.
İyi.
Aynı yerde bekliyorum, gel. Canım yok.
bak, Bak bak doğa çekiyorum. Ananı avradı. Oğlum ben de kar doksan sekiz.
Arkadaşlar şimdi Barış G'nin videosunda konu olan o uçuş videosunu deneyeceğiz. yüz bin U C'yi biz kazanmaya çalışacağız. Fatih gel bakalım Fatih.
Bakalım nasıl olacak.
Ay!
Hayır, normal adam da değil ha. Bildiğin motor geliyor.
Nasıl yani? Bile yazdı bana, Dvoza yazdım. Kimin vuruşu diyor. Gel yayın izleme odasına. Şu vuruşu yap. Sana yüz bin uca. Aynısı. Gel yayın izleme. Yo ne bu ana. Lan bunu Kasım'da da yapması zor lan.
Rahat yaparız ya, ne var bunda?
Kaç defa deneyecek bu hareketi?
Rupo'yla bunları çok yaptık ya böyle.
Al işte.
Vardı paylaşmadığımız.
Reload attım ya, Allah kahretsin.
Sık artık ya, sık artık ya.
<laughs> Reload attım ya.
Niye vuruyorsun oğlum?
Random düştü oğlum, random lan.
Buggy ters takla attı abi. Çok güzel. Buggy yanıyor kanka şu anda.
Tamam.
Yanarken vuruş yapacağım. Yanarken deneyeceğim.
Hangi buggy o?
<laughs>
Alev atarak geliyor.
Hadi. Olacak kanka, başaracağız, inanıyorum.
Yaptın o vuruşu.
Ananı satayım. Çok yakındı.
Be.
Ananı.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Olacak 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 olacak, bekle.
Five minutes later.
Oy! Let's go! Hadi bakalım. Fatih sıra sende kardeşim.
Hadi vur oradan da.
<laughs> Fatih kaldır onu.
Gel bir kaldır kardeşim ya.
Arbelet deneyelim, arbelet.
Ha, arbelet arbelet. He, he, he. Dur dur.
Tamam bak ben biraz daha geriden gelince rahat vuruluyor.
Tamam. Tamam tamam tamam. Gel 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 gel.
Arabaletle vur gel bir de bana vur.
Ananı satayım.
Hadi be.
Oo geliyordu.
Abi.
Ay bir dakika.
Dibimden geçti, dibimden geçti.
Kanka arbe yanlışlıkla turboyu bıraktım, uçamadım da.
Lan sabahtan beri yapmak istediğin hareketi yapamadın.
Dibimden geçti. Oğlum vursaydın çok iyiydi.
Ay bir dakika. Arabadan motor şey buggy'den inip vurmalı yapayım mı bir de?
Yok yok. Düşmeli yapma işte.
üç iki bir gel. Deniyorum. üç iki light do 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 light shit up. Ananı. Olacak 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 olacak.
Vurdu işte. Hadi be.
Çok iyi uçamıyorum kanka. Buggy hızlı gitmiyor ya.
Kanka tam üzerimize uçuyorsun.
Arabada deneyeyim, arabada deneyeyim, arabada deneyeyim. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Ananı.
Erken atıyorsun kanka ya.
Aynen erken atıyorsun.
Kanka erken atmıyorum, erken atmıyorum.
Biraz daha eğimini bekle de.
Biraz aşağıda olduğum zaman olmasın kanka, erken atmadım.
Ay yo, erken atmamış. Doğru doğru erken atmamış.
Bandaj atıyorum bir, çünkü atışı atladığım için. Haydi, haydi dun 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 light shit up. Ne? Aa arabaya geldi. Araba motora geldi. Hayır ya, hayır
Motorda
Havada duruyor.
ya.
duruyor lan.
Hayır ya.
Lan bak havada duruyor bak.
Kanka işte bu yakıtla patlamış, tamam, yakıt bidonuna gelmiş patlamış.
Havada duruyor.
Oğlum kırk beş saniye var.
Oğlum chat çok zor, chat çok zor.
Tamam biz hazırız. Hazır.
Ananı satayım. Ya ya.
Ananı avradı.
Bunu denedik ya. Chat yaptık mı bu arada? Kar dene. Hayır kar değil, dur. Arbelet kar yaptık zaten.
Kara yaptık zaten.
Sen hoş geldin bu arada.
Karı yap.
Gel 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 gel. Bu son deneme bu.
Ananı satayım, tekere geldi.
Tekere geldi.
Hayır ya.
Tekere geldi.
Ya. Quit kanka, quit. Bir sonraki maç. Hadi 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 hadi. Arbaleti de yapacağız bu arada, hadi. Arkadaşlar bu video için yüz bin like bekliyoruz. O kadar uğraşıyoruz. Şimdi yok araba bul, yok kar doksan sekiz bul vesaire vesaire. Gelişmiş odada, odamız da yok. Gelişmiş oda alacak paramız yok. Ondan dolayı gelişmiş oda da yapamıyoruz. Lütfen like atın. Ekmek paramızı çıkartalım lütfen, ne olur. Hadi bakalım deniyoruz arkadaşlar. Videoya dediğim gibi like'ınızı atmayı unutmayın. Vuruşu deneyiveriyoruz. Geliyorum. Şimdi geldim.
Hı.
Haydi abi, hadi abi, hadi abi. Ee, yapacağım. Ananı. Tamam, bir olmadı, bir olmadı. Olur öyle şeyler, olur öyle şeyler. Bekleyin abi. Yaptık, hadi bunu başardık. Hadi. Bu kanala abone olanlar için. Ay çok geride kaldı. Ananı satayım.
Pilot neredesin pilot?
Tolga aşkım.
Pilot pilot pilot.
Day two.
Hadi abi, hadi abi, oldu boy. Abi ilerlemedi lan motor. İlerle, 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 ilerle. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Yaptık şunu ya, hadi. Arbaletle olan hadi. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi koçum. Ananı.
Day three.
Hadi oğlum, hadi aslanım. Hadi koçum. Lan yine motor gaz kesti ice. Geldim, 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 geldim. Ay, ay, beni esseydin daha komikti bu arada. Ay.
Öldü
Havada bindim, havada binseydim motora. Ay. Kanka düşünsene seni vurdum ve havada motora geri bindim.
Yok.
Niye uçmadın lan?
Ben aşağıda kaldım.
Kanka aşağıda kaldım.
C
Canım.
Motor kafama geldi am ya.
C C.
<laughs>
Harbi motor kafama geldi.
Day four.
Hadi yaptık şunu hadi.
Ben inandım. Ben inandım bu sefer. Hadi. Hadi be dur tamam. Bir daha bir daha bir daha bir daha kaldı kaldı.
Ananı <laughs> kafama geldi. Uçuyorum üç, iki, bir.
Neredesin de göremiyorum.
Hadi.
Hadi.
Hmm, vuramadım.
Ya.
Ne oldu?
Yok yapamadın işte.
Vuramadın.
Many months later.
Tekere mi geldi?
Tekere vurdun. Evet tekere vurdun.
<laughs> Ya.
Aa!
Yine mi tekere geldi ya?
Tekere vurdun.
Hayır ya.
Bak.
Kanka bak bunu zor, bir de tava diyorsunuz. Tavayla bagiye vurmadın mı?
Çok zor.
Dur dur deniyorum deniyorum deniyorum.
Aa, çok zor.
Tavayla bagiye vuracağım. Fırlat seçili seçili seçili.
Fırlat fırlat fırlat. Ben gördüm gördüm fırlat.
Aa.
Ay! Olacak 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 olacak, fırlatacağız.
Öldü. Ben öldüm bu arada.
So much later that the old narrator got.
Hadi. Ben buraya gidersin zannettim ya.
<laughs> Ya ez ya ez şundan kurtul ya. <laughs>
Ya Allah kahretsin ya.
Nereye fırlattın onu? Kanka bak şeyi deneyelim, daha kolay olur.
Neyi? Kanka hayır bir dakika, ben burada arbelet istiyorum, tava istiyorum, bu olmalı. Arkadaşlar bu olmalı. Ben videoyu durduruyorum, bir daha devam.
O zaman
Evet arkadaşlar geldik yepyeni bir şeye daha.
olmadı lan.
Hazır mısınız? Binin abi buggy'ye.
Direkt düş, kaldırıyorum seni Cio. Direkt düş.
Hazırız arkadaşlar. Evet yine geldik. Abo vallahi çok vallahi çok yorulduk chat.
Hadi bakalım Yasin, yine geldik mekana.
Vallahi çok yorulduk chat. Gerçekten like'a ihtiyacım var. Gerçekten like atmayanın çünkü kopsun.
Abi üç saattir uğraşıyoruz ya.
Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Evet evet.
Haydi be abi. Arbeletle daha zor bu. Kar doksan sekiz daha hızlı gidiyor ama ar- arbelet daha zor. Geldim, geldim, geldim. Fa Nereye geldi kanka?
Ee, Tamam mı? Yanımıza çok az yanımıza geldi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Skop açamıyorum kanka. Havada.
Ee, çok az yanımıza.
Fuck ya.
Oğlum daha yeni bayıldı lan, sakin.
Görev adamı be. Sessiz sessiz bekliyor.
O, o delikanlıyı bir kaldır ya. <laughs>
<laughs> O delikanlıyı kaldır oğlum.
<laughs>
Doch arbelet için arbelet için uygun değil burası.
Level level atlıyor.
Vallahi bilmiyorum.
Neresi uygun peki? Hani fikri varsa.
Bur Vallahi bilmiyorum, burası uygundur ya. Geliyorum kanka, döndüm. Arbeletle Gio'yu düşüreceğim arkadan. Hadi. Gio'yu arkadan, hadi
Bir de
Ar
bakalım.
Fatih'e Fatih'e vuracağım iyi.
arkadan hadi bakalım. <laughs> Oh be.
Fa Nereye geldi?
Yanımıza gene.
Hemen hemen yanımıza gibi.
Reis çark geldi. Nasıl çark geldi ya? Hayır gelmemeli ya. <laughs> O kadar video
Evet.
Hemen çekeriz kardeşim.
çektik. Haydi abi yaptık bunu, başardık bunu. Teker.
Ay,
Teker al.
Ya tekeri aldım ya.
teker aldı ya.
Tamam tamam tamam.
Ya niye teker? Ne sorun var?
Olacak olacak. Lan baga girdim, <laughs> ilerleyemiyorum. Sürüm atacağım şimdi.
<chuckles>
Doğun tekerlerle bir alıp veremediği var ya.
Evet kanka sadece tekere geliyor ya.
Harbi ya.
Vallahi.
Allah'tan arka tekeri almıyor bu arada.
Doğu kanka tekeri vurmaya çalışsana.
<laughs> Bir dakika geldim.
Vallahi tekeri dene.
Döndüm geliyorum, döndüm geliyorum. Haydi abi, haydi abi yaptık artık.
Çok hızlı geldi lan bu. Gaz basa.
Kime?
Ya!
Ki öbür tekere mi?
Şey tam arkasına geldi. Yok tam arkasına geldi.
Arka teker.
Kanka bu son, bu son. Ondan sonra Uaz'ı yapalım. <laughs> Ya arkadaşlar gerçekten çok zor. Baya şu an video süresi elli üç dakika. Bu video montajlanacak bilmem ne, size hamale gelecek. Çok uğraşıyoruz şu an. Dönüyorum buradan.
Sıkma sıkma.
Vallahi en sonunda ben havada spreyleyeceğim Doğu.
<laughs> Vurursun bu arada.
<laughs>
<laughs> Hop.
<laughs>
Nereye?
Kanka ya birkaç metre gerimize.
Görmedi abi.
Yok, Oğaz'a gel, Oğaz'a gel, Oğaz'a bin, Oğaz'a, Oğaz'a binin.
Arkamıza düşmüş.
Önce tava fırlatmayı deneyeceğim mi?
Geliyor.
Tava fırlatmayı.
Aa, tava fırlatmayı deneyeyim, dur bakayım. Tava fırlatabilip patlatabilecek miyim acaba? Canı çok az olan araçmış kendileri. Geldim.
Tava
Nereye düştü?
<laughs> Tava, <laughs> tava düşmedi lan.
Oha tava düşmedi.
Ona tava düşmüyor. Benim biraz hafif uçmam lazım. Çok uçtum bu sefer.
Kanka.
Tava on beş dakika sonra düştü oğlum buraya.
<laughs> Evet. Niye öyle oldu?
Yavaş yavaş.
<laughs> Allah Allah. Ver tavayı.
Attım oraya.
<laughs> Anasını satayım.
Tavayı ben havada geri aldım çantamı.
<laughs>
<laughs> Geri düş- Oğlum tavayı sen gene havaya fırlat, biz altına geçelim bari.
Evet, evet.
Olmaz mı?
Tamam hadi öyle olsun. Hadi öyle olsun.
Ben öyle öyle denedim zaten. Hani baktım atmıyor, ben tavayı arıyorum havada.
Ee, tamam geldim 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 geldim.
Patlamak için.
<laughs> Hafif uçacağım dediğime bak şimdi.
Dur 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 geldim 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 geldim.
Yine Allahu Ekber dağla. Oğlum nerede adam?
Sen fırlat fırlat ben ya
Allah
Ya.
abi.
ya, bu sefer hafif kaldı, yavaş kaldın.
Kafama sıçayım. Kafama sıçayım.
Tava şuradan. Düz gitse
Sen kanka
Ya kanka bu daha
tava çarpacaktı.
harbiden düz kanka, sen sen sağ sol yapma kanka, dümdüz gel.
yavaş hızlanıyor. Daha yavaş hızlandı. Daha yavaş hızlandı. Daha yavaş.
Ulan çok zormuş ya. Neymiş kardeşim bu, alan da geliyor. <laughs> Ananı satayım, çok hızlı geldi.
Can basacağım.
Yeter ya. Kanka aklımda farklı bir fikir var. Sen uzaklardan gel, ben yerde yatıyorum. Sen yolda dümdüz ilerlerken ben sana yerde pusu atarak tava fırlatıyorum.
Daha komik.
<laughs> Daha komik kanka. Tava nerede lan? Anca böyle yapacağız aga, olmuyor ya.
Cio şu benzini bassana Cio.
Sen dümdüz ilerle kanka. Ben de seni görmüş gibi arkadan geleceğim. Duracağım, yan koltuğa geçeceğim. İneceğim, tavayı fırlatacağım. Tamam mı?
Oha ne yapıyoruz anlamadım şu an.
Tamam tamam.
Beynim yandı.
Sen dümdüz ilerle kanka.
Biz düz gidelim.
Gio, Gio bana ateş edecek, tamam mı? üç, iki, bir.
Tamam.
Çok hızlı geliyorsun lan. Yavaş gel. Ay!
Gene vuram.
Ay!
Anladım.
Olmaz. Sen çok kanka, ben arabayı durdurduğumda uzakta olmuş ol.
Tamam.
Gio sen bana sprey at, tamam mı?
Benzin bitti Cio, benzin bas. Benzin ver.
Yok oğlum benzini.
At benzin.
Nasıl yok?
Kanka şaka mı bu?
<laughs> Nasıl yok?
Orada benzin attım sana al diye.
Tamam ben geliyorum, ben geliyorum yanınıza, ben geliyorum yanınıza, geldim.
Boş ver boş ver dedim.
Hadi bari bu olsun ya.
Dur cam basıyorum bekle.
Hadi bari
Kanka
Cio.
bu olsun.
arabanın yan koltuğuna geçip böyle atamıyor musun?
<laughs> Cio kanka. Cio.
Atamıyorum kanka.
Cio tek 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 arbelet mermim var.
Tekrardan X yapamıyorum.
Oğuz'la deneyeyim mi?
üç, iki, bir geliyorum.
Gel.
Kim lan onlar? Şimdi sıçtım ağzınıza. Yes be Allah'ım.
Bu ne, bu ne saçma TikTok videosu.
Ne oldu bu arada?
Hiçbir şey olmaz. <laughs> Ben şimdi neredeyim?
Ben nasıl M V P oldum lan?
Beni dayım niye öptü? <laughs> Beni amcam niye öptü? Kanka bu çok zor gerçekten arkadaşlar. Video bir saat oldu ki bir de bunun editlenip montajlanması var. Biz gidelim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda yorumlarda hangi TikTok vuruşlarını deneyelim, yorumlara bildirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.